Herkese selamlar. Bugün ızgarada tavuk şiş hazırlıyoruz. İlk olarak kabın içerisine iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ve baharatları ekliyorum. Baharat olarak iki paket tavuk çeşnisi, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Üzerine bir adet kemiksiz tavuk göğsünü de ekleyip iyice karıştırıyorum. Ve sırasıyla tavukları şişlerden geçiriyorum. Hepsini hazırladıktan sonra da streç filmle üzerini kapatıp buzdolabında bir saat dinlendiriyorum. Ve ızgara makinesine şişleri yerleştirip pişiriyorum.